Dördüncü kitap. Bize doğru diye öğretilen yanlış ve yalanların doğruları öğretildi. Dördüncü kitabın yüz elli dokuzuncu sayfasından itibaren gelecekteki kötü günleri anlatacağız. Bakın çok önemli. Şanlı Peygamberimiz bu dünyadan göçmeden önce veda hutbesinde bize iki şey bıraktı. Üç tane bırakmadı. Bir, Allah'ın ipi Kur'an. İki, yaşantım dedi. Sünnet ve hadisleri dedi. O zaman birinciye bakacağız. Bugün dünyada herkesin duyduğu ama önemsemediği bir konu var. Dünya nüfusu çok kalabalık, bunun sekiz milyardan beş milyara, altı milyara düşüneceğiz, bir milyara efendi, diğerleri köle olacak. Bu şekilde bir hazırlık var ve bunu deklare etmekten çekinmiyorlar. Bunun geçerliliği var mı Kur'an'da? Evet var. Bakara iki yüz beş. Bakın ne diyor Allah Kur'an'da? Onlar iş başına geçti. Lütfen bunu çok iyi dinlesin alem. Üveyslikliğini yapmıyorsanız bu ilme sahip olun. Başınıza gelecek kurtuluş yok. Kur'an'da Allah söylüyor. Bakara iki yüz beş. Onlar belirsizlik veriyor bakın. Hristiyan, Yahudi demiyor. Fars, Acem, Rum demiyor. Onlar iş başına geçtiklerinde ekini ve insan neslini yok eder diyor. Ekin dediğinde Ege'de biz buğday biliriz. İncir demeyiz. Ege genelde yemiş der. Buradaki ekin aslı buğday değil. Kökü toprakta olan her şey ekindir. Ağaç ekindir, sebze ekindir, meyve ekindir, çim ekindir, otlak, mera ekindir. Havadan zehirlediler mi ülkemizi üç yıldır? Zehirlemeye devam ediyorlar mı? Demek ki birinci aşama bitmiş. Onlar iş başına geldi. İş başında onlar. Hollywood'un yıldızları, şarkıcıları, dansçılarıyla onlar, siyasetçilerle onlar. on iki Eylül harekatını yaşlı olanlar benim gibi elli altmış, ellinin üzerinde, altmışın üzerinde olanlar bilirler. on iki Eylül öncesinde kardeşler arasındaki, ülkemizdeki kardeşler arasında komünist, faşist, sağcı, solcu, devrimci, ülkücü diye kamplara ayırdılar, birbirlerine kurşun sıktılar. on iki yıllık zaman diliminde elde ettikleri bilgileri gelecekte tüm dünyada kullanmak üzere geliştirdiler. Bugün dünyaya bakın, iki kutup. altmış sekiz kuşağından hiç farkımız yok. Nedir o? Yarısı NATO ve Amerika'nın yanında, yarısı karşısında. Ne fark eder?
İster Amerika, ister Rusya ve yandaşları, ister İran atsın, ister İsrail atsın. Nükleer füze attığında bu top mermisi, tabanca mermisi gibi doğru bir istikamette gitmeyecek ki. Havaya bulaştığında, havaya çıktığında rüzgar nereye istiyorsa oraya gidecek. Kesinlikle istedikleri ister İsrail atsın, ister kim atarsa atsın. Radyasyon atan bu dünyanın katilidir. Ve insanlar oraya gidiyor. Dikkat edin, belirsizlik var. Allah bildirmekten çekinmez ama orada onlar diyor. Onlar kim? Bizden olmayan, insan olmayan, diğer adıyla cinler. Cinlerin üst beyinleri yüzyıllardır kurdukları planı uygulamaya başladılar. Birinci aşama bitti. Başa geçmişler. İkinci aşama devam ediyor. Bitmek üzere. Ekini zehirliyorlar. Üçüncüsü insan neslini yok edecekler. Bu ne demek biliyor musunuz? Hiç kimsenin can, mal, namus güvencesi olmayacak. Peygamberimiz diyor ki Deccal zuhur ettiğinde, ortaya çıktı. Yani kötü günler geldiğinde ümmetim tevhide sarılsın diyor. Demek ki gelecekte radyasyondan olsun, ölümden olsun, korkudan olsun, Allah dilemeyince yaprak kıpırdamaz ayetin hayata sokuluşu olsun, tevhid ehli hayatta kalacak. O yüzden bütün insanlığı, bütün Müslümanları tevhid zikrine davet ediyorum. Bireysel olarak yaptık, anlattık, binlerce kardeş geldi. Şimdi toplu anlatım yapıyoruz. Başka kurtuluşunuz yok. Bakın şanlı peygamber fasulye koyun demedi, nohut, bulgur, makarna koyun demedi, yağ, tuz koyun demedi. Ne dedi? Tevhid, tevhidi bulan hepsini bulacak. Tevhidi bulan yaşama hakkına sahip olacak. E biz bunu yıllardır yapıyoruz zaten. Sen de gel diyoruz. Sen de gel. Muhammed'i seviyorsan, inanıyorsan gel. Biz senden bir ücret talep etmiyoruz ki. Dördüncü kitabın hayatımda yansımasını anlatayım size. Dördüncü kitabın içerisinde İblisin peygamberimizin karşısında nasıl diz çöktüğünü, nasıl yaptığı bütün hileleri, yalanları anlattığını açıklayan bir metin var. Onu koyacağım dedim. İblis dedi ki, onu koyma. Onu yazma. Söz veriyorum, yemin ediyorum. Üveyslerin zikir dağıtmasına karışmayacağım. Tabii yalancı. İblis böyle söylüyormuş dedik. Eşim dedi ki ne yapacaksın? E tabii koyacağım dedi. Güldük. O gün çocuklar altıma bir tane offroad aracı vermişlerdi kullanayım diye. Daha da bozulmayan araç. Geri vitesi taktım. Asfaltın üzerinde on kilometre sürati yükselmeden aks gitti.
Gene de koyduk tabii. Dördüncü kitabın bir özelliği, gelecekte kötü günler nasıl başlayacak? Peki Peygamberimiz ne anlatıyor? Tevhide sarılın. Kötü günlerin en acı tarafı radyasyon. Çünkü bankalar kapalı, fırınlar kapalı, elektrik yok, doğalgaz yok, yiyecek yok, evinde tuvaletine dökecek suyun yok, hepsi elektriğe bağlı, haberleşme yok, dünyada ne olup bittiğini bilemeyeceksin. Bunların alternatiflerini tek tek kötü günlerde neler yapacağız diye videomuz var, oraya bakabilirsiniz. Peki bir daha ne olacak? Tevhid kadar olmasa insan bedenine yarayışlı radyasyonu def eden iki yiyecekten bahsedeceğim sadece. Birincisi sirke. Sirke sizin radyasyondan gelecek, nefes alırken dışarı çıktığınızda yüzünüzü maskelemiş dahi olsanız ellerinizle yüzünüzün boş yerlerine bulaşacak yerde oradan tiroid bezlerinize geçip kanser yapıp öldürecek, su içmenizi, yemek yemenizi engelleyebilecek, bezleri yok etmenizi engelleyecek tek şey sirke. Doğal sirke. İkincisi, içinize sindirdiğiniz yiyeceklerle, havayla, nefes almayla bulaşan radyasyonu yok eden tek şey tahin. Bazı yerde tahan deniyor, fark etmez. O sindirim sistemindeki radyasyonu yok eden, hapsedip alıp atan. Ama asıl yetki hayatta kalmanız, o da Allah'a bağlı. Tevhid ehli ayakta kalacak, hayatta kalacak. Herkesi tevhid ehli olmaya davet ediyoruz. Zikir nasıl yapılır? Birinci kitapta var, internette var, Veysel Karani nokta com sayfasında var. Yap. Yani ille bizim Üveysigah'a girmene gerek yok. Zaten istesen de giremezsin. Eskiden de o. Kötü günlerde savaş nasıl çıkacak? Neler olacak? Uzun uzun anlatılmış. En büyük iş Hazreti Ali Divanı sayfa beş yüz on üçte bizim aklı evvel proflar diyor ki Mehdi gelmeyecek, İsa yok. Ee, Peygamberin bu hadisi uydurma. Savaş olmayacak diyor. Oğlum her şey ortada lan. Birinci aşama geçmiş, onlar hiçbir gelmiş. İkinci aşama geçmiş. Toprak zehirlenmiş, yiyecekler zehirlenmiş. Üçüncü aşama katliam geliyor. Bakın Hazreti Ali biliyordu. Etlak kaynaşmaya başladığında Mehdi'nin çıkması beklenir ey oldu. Etlak dedik Türk. İlmin kapısın, ilmin şehrinden dinledik Resul'den tevhide sarılı. Size düşen, bize düşen hayatta ve ayakta kalmaktır. Hayatta kalmamız tevhide bağlı. Ayakta kalmamız İnsanlara yap, yardım etme isteğimize bağlı. Çin üç buçuk yıl önce on bir futbol sahası büyüklüğünde alanda konteynerler dolusu Amerikan doları topladı. Ucuz insan gücüyle, üstün teknolojiyle bunu gerçekleştirdi. Bir gün gelecek. Amerika diyecek ki al dolarlarını, ver altınları. Yok ki karşılığı. İşte savaş ilanı. O yüzden Amerika'yı idare edenler alay ediyorlar. Bitcoins, itcoins, bilmem ne coins çıkardılar. Sakın bulaşmayın, hiçbir karşılığı yok. Elinizde patlayacak. Dünya ile Çin'le alay ediyorlar. Sen doları pasifize mi ediyorsun? Tamam, Bitcoin çıkardık, Bitcoin çıkardık. Yalan. Tek geçerli olan çeyrek. iki bin yedi yılında Veysel Karani nokta com sitesi yeni yazıldığı an ya da yazılacağı an dokuz yüz elli iki lira maaş alıyor. Ön lisansı bitirmediğim için. Çeyrek otuz sekiz kırk lira. Manada dediler ki çeyrek al. Alın. üç yıl öncesinde üç yüz liraydı çeyrek. Şimdi beş bin yedi yüz lira. Ben bir ekonomist değilim. Felsefeci değilim. Tarihçi değilim. Ben hiçbir şeyim. Ama ben zikir ehliyim. Ama ben Allah ve Resul sevdalısıyım. Gaybı hiç kimse bilmez. Gaybın sahibi bildirirse o ayrı. Öğretti, bildirdik. Ne yaptık? Kötü mü yaptık? Peki bundan sonra ne olacak? Kötü günler geldiğinde arabaya binemeyeceksiniz. Arabalar yolları kapatacak. Mazot, benzin çok pahalı olacak. Elektrik bulamayacaksınız. Elektrikli araçlarınızı kullanamayacaksınız. Tam bir kaos olacak. Bankalar çalışmayacak. Her şey bitecek. Evlerinize su gelmeyecek, doğalgaz gelmeyecek. Hayatta ve hayatta kalmanın yollarını öğrenin dedik, öğrettik, anlattık. Bir kez daha bakın. Sonuçta kendinizi kurtarın. Bilmediğinizi size Rabbiniz öğretecek, olmayanını temin eder. Sıkılmayın. Biz sırtımızı değil, gönlümüzü Allah'a bağladık. Orta kalır mıyız ya, ya, ya? Kalmayız. Alemin akıl etmesinin üstünde